Herkese merhaba beyler. Polis Özel Harekat modunun başka bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde dağlardaki teröristleri yakalamaya çalışacağız. Onları tim olarak hemen göreve çıkalım. Atlayın beyler. Özel polis özel harekatın Ejder Yalçın zırhlı aracıyla birlikte göreve çıkacağız. Evet. Hazır mısınız beyler? Gidiyoruz. Yolumuz oldukça tehlikeli. Bayağı bir dik bir yokuşa çıkacağız. Ara, aracın çıktığı yere kadar çıkacağız. Çıkamadığı yerde aracı terk edeceğiz ve yaya olarak çıkacağız. Yolumuz üzerinde zaten yabani hayvanlar da mevcut. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Ama gerçekten tehlikeli şu anda. Dağcılar da çıkmaya çalışıyor. Bazı noktalar gerçekten çok dik. Burada araç kayabilir. Durmadan çıkmamız gerekiyor. Durduğumuz anda aracı kontrol edemeyiz. Gerçekten sıkıntılı olur. Şu anda zor çıkıyor araç. İnanılmaz zorlanıyor araç çıkmakta. Şu anda durursam eğer aşağı doğru kaymaya başlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi panter çıkıyor. Yabani hayvanlardan bahsetmiştim. Şuraya çıkmamız lazım. İki tane panter gördük bu arada. Allah. Hadi oğlum hadi. Sakın kayma, sakın kayma, sakın kayma. Sakın kayma. Eyvah. Çok tehlikeli bir noktada kaldık beyler. Şimdi buradan çıkmaya çalışacağım. Çıkamazsak gerçekten tehlikeli olacak bizim için. Şuradan döneceğim ilk önce. Gördüğünüz gibi araç gerçekten kayıyor. Şurası çok tehlikeli bir nokta gerçekten. Ee, en iyisi aracı burada bırakmak. Buradan sonrası gerçekten tehlikeli. Buradan çıkamayacağız. Şöyle şurası müsait. Burada bırakalım aracı. Buradan sonrasını yaya olarak devam edeceğiz. Arabayı stop ettirdim. Evet beyler, atlayın gidiyoruz. Silahlarımızı da çekelim bu arada. İşimiz zor gerçekten. Eyvah, şuradan çıkalım. Çıkmakta güçlük çekiyoruz gerçekten. Tehlikeli bir nokta. Hızlı bir şekilde çıkamıyoruz şuradan. Evet beyler, acele edin.
Şöyle biraz hızlanalım. Hadi beyler. İdmanlı değil misiniz? Acele edin. Aferin. Aynen öyle. Evet. Çok güzel çıkıyoruz. Orada, burada dağcılar da var. Evet beyler. Dikkatli olun. Etrafta yabani hayvanlar var. Her an her yerden terörist çıkabilir. O yüzden dikkatli gidiyoruz. Evet beyler, acele edin. Şuraları biraz çıkalım hızlı. Oh, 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 oh. Yani yaya olarak bile kayıyoruz. Gerçekten tehlikeli yerler. Buraları araçla çıkmamız çok zor. Burayı ancak aa, cross motorlarla falan çıkabiliriz. Şuradan dürbünle bakmak istiyorum. Bölgede terörist gruplar var mı yakında? Şöyle bakalım etrafa. Ee, şu anda önümüzde herhangi bir şey gözükmüyor. Pekala. Tekrar diğer silahımı alayım. Evet beyler. Acele edin. Evet, burada bir tane tilki var. Ama kendisi kaçtı. Dikkatli olmamız lazım beyler. Evet, buralarda dikkatli olun beyler. Her an karşımıza bir terörist çıkabilir. Evet beyler. Şuralara bakalım. Dürbünle bakayım tekrardan. Kontrol edelim. Evet, buralarda bir şey gözükmüyor. Evet beyler, burası temiz. Çıkmaya devam ediyoruz. Dikkatli olun beyler.
Buralar çünkü buralarda her an kayaların arasından çıkabilirler. Şuradan çıkacağız. Orası kapalı. Evet. Burada da dikkatli olun beyler. Etrafa bakıyorum şu anda. Evet. Buralarda bir şey yok şu anda. Burası temiz beyler. Evet. Dikkatli olun beyler. Yabani hayvanlar da çıkabilir tabii karşınıza. Aman. Evet beyler, burada dikkatli olun. Karşımıza birisi çıkabilir burada. Çünkü önümüzü görmüyoruz şu anda. Evet. Burada sıkıntı yok. Burası temiz beyler. Devam. Evet. Buraya da dikkat edelim. Her an her yerden çıkabilirler. Evet. Bir tepeye tırmanacağız şuradan. Pekala. Evet beyler. Gözünüzü dört açın. Tehlikeli noktalara geliyoruz. Bu kısımda bir dürbün yapayım. Etrafa bakalım.
Evet, ee, herhangi bir terörist bir grup göremedim henüz. Sıkıntı yok burada. Evet beyler. Burası temiz. Devam ediyoruz. Evet beyler. Biraz daha hızlı. Daha seri olalım. Evet beyler, buralarda dikkatli olun. Evet. Evet beyler. Terörist grubu gördük. Hey polis, teslim ol.
Freeze!
Teslim olun.
Don't move!
Hareket etmeyin, teslim olun.
Put your hands up!
Hey, size söylüyorum. Silahlarınızı atın.
Show me your hands!
Ellerinizi gösterin, silahlarınızı atın.
Freeze!
Hey.
Don't move!
Hareket etmeyin. Hemen silahlarınızı atın.
Put your hands up!
Bu son uyarıdır. Hey. Evet beyler, dikkatli olun.
Where you gonna go now?
Beyler, herkes bir yere kaçsın.
No way!
Siper alın beyler. Beyler siper alın.
Jesus! They got... I'm reloading!
Beyler siper alın.
I can and will kill you!
Oh my God, no! You fucker!
Beyler dikkatli olun. Herkes iyi mi?
Shithead!
Eyvah. Bizden bir kişi vuruldu. Evet. Teröristler etkisiz hale getirildi.
Dispatch, teröristler temizlendi. Evet, burası temiz. Evet. Şu silahlarını toplayalım teröristlerin. Pekala. Evet beyler. Buradan aşağı devam etmeyelim. Yukarı çıkalım. Evet beyler, dikkatli olun.
You stink.
Fuck you! You fucking piece of shit!
Burada partner var. Panter var galiba burada. Hey!
I gotta reload!
Eyvah.
Motherfucker! Your mother should have swallowed you!
Bir partner daha gitti.
Crackhead motherfucker! Eat shit and die!
Şu partnere bir yardım edeyim ben. Hemen ona müdahale edeyim ben. Şöyle çekeyim. Bizim partner kayıyor. Bir kurtarmaya çalışalım kendisini. Burada ben de yaralanmışım. Evet, kurtardık kendisini. Evet, sakin ol. İyisin. Her şey yolunda. Acele etme. Yavaşça kalk. Evet. İyisin. Bizim diğer partnere bakalım. O nereye kayboldu? O da vuruldu galiba orada. Hemen ona da müdahale edeyim ben burada.
Hey, sakin ol, yaşayacaksın. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Eyvah. Kurtaramadık. Yapacak bir şey yok. Az ben de fena vurulmuş. Evet beyler. Hey buddy. Hadi gidiyoruz. Sen gelemeyeceksin sanırım. Şok geçiriyor şu anda. Ona bir ambulans çağıralım hemen. Hava ambulansı istiyorum buraya.
Ambulance, backup needed in Mount Chiliad.
Ambulans gelsin bakalım. Geliyor mu ambulans? Şimdi gelir. Nerede helikopteri göremedim. Benim sesini de duyamadım. Ses geliyor. Evet, yaklaşıyor. Benim yüzüme bak. Ne hale gelmiş. Bir kişiyi kaybettik timden. Geldi mi? Nerede? Göremedim. Evet, geldi. Evet. Dostum, iyileşeceksin. Her şey yoluna girecek. Ambulans geldi, seni alacak. Hadi gidelim. Şuraya çıkalım biz. Silahımı yine çıkartayım ben.
Tepeye çıkalım. Göreve devam. Bayağı yüksek bir tepe burası. Gördüğünüz gibi gerçekten yüksekteyiz. Evet, ambulans, hava ambulans müdahale ediyor bu arada. Aa, bana da yardıma geliyor. Bak, ben de kaçıyorum. Evet memur. Seni biraz koşturdum.
I was thinking the same thing.
Teşekkürler.
Thank you.
Hope we got here in time.
Evet, ben de yaralanmıştım çünkü. Evet partner, devam ediyoruz. Tilkiler koşturuyor. Evet, dikkatli ol. Evet. Burası temiz. Evet, burası temiz. Evet partner, buradan aşağı ineceğiz. Şuradan bakayım. Teleferik geliyor mu? Evet, geliyor bir tane.
Bu tarafa geldi. Atla buddy. Hey buddy, atla. Evet, buradan aşağı ineceğiz. Ondan sonra merkeze döneceğiz. Evet. Teleferik olayı da iyiymiş. Aşağı iniyoruz buradan. Bayağı yukarı çıkmışız. Bu teleferiği de ilk defa kullanıyorum. Evet. Görevi başarıyla tamamladık ama iki bir kişiyi kaybettik. Bir kişi de Panter'in saldırısına uğradı. Nihayet geldik. Evet.
So what if he's older? I'd totally bang him. I'm gonna sleep with a celebrity if it's the last thing I do. Ah, of course no, brother. I want to be rich. Bye.
Evet beyler. Polis özel harekat modunun başka bölümünde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi partner gidelim.